Attın mı? Ha, tamam.
Selamünaleyküm değerli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dostlarım. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız?
Hmm.
İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilikler, sağlıklar, sıhhatler versin.
Dertler bir dermanları aratmasın.
Amin inşallah. Merve'de bacısı Medine ile e, A yüz bire doğru gidiyorlardı. Takipçim buradan bana bir e, istekte bulundu, arzuda bulundu.
İstekte bulunmuş, arzuda bulunmuş.
Merve ile dedi bir daha vlog çekerseniz dedi Rafet çok memnun olurum dedi. Ben de Merve gidiyormuş şuradan. Giderken dedim ki gel.
Allah da karşılaştırdı, denk getirdi.
He gel Merve dedim, benim takipçim seni soruyor dedim. Mümkünse dedim yüz birden geliyormuş. Rafet abi dedi akşam doldu ya dedi. Gel dedim olsun dedim. on on beş dakika ne dedi sohbet edelim dedim. Takipçime buradan da sevgiler selamlar gönderiyorum yurt dışına.
Ben de.
Merve'yi e, getirdim.
İsmi ne? İsmini vermeyelim mi?
İsmini verme.
Tamam.
Ben sana sonra ismini veririm.
Tamam.
Yayında demeyelim de.
Bu arada merhabalar arkadaşlar. Hepiniz e, kanalımıza hoş geldiniz. Rafet abinin kanalına. E, ben de yüz birden geliyordum Elmas Medine'nin, Fatma Deren'in. E, bir arkadaşımız daha vardı. Geri Rafet abi çağırdı İramen'le. Ben de duramadım, geldim.
İyi yapmışsın.
Ondan sonra böyle böyle Merve dedi, takipçim seni soruyor dedi. Bir dedi vlog istiyor dedi bizden dedi.
He.
Ee, biz bu işe atıldık arkadaşlar. Yani e, sizlerin arzusu bizim için çok önemli her zaman.
O gün Gulaş'ta çektim ya
Bu birinci.
Yani başarmaya da uğraşacağız bu
seni. Gulaş'ta seni
Başarmaya uğraşıyor.
işleri.
çektim ya. O gün Gulaş'ta çekince hemen bana yorum yazdı.
Hı.
Senin için dedi Merve'ye dedi destek olacağım dedi. Ya, yorum yazdıydı, okudun mu?
Okudum, bana e, bayağı bir takipçi geldi zaten o gün.
He.
E, kargo açılış videosu çektim. Bayağı bir yüz takipçi falan geldi bana.
He ben dediler bana, hep bana dediler.
Allah razı olsun. Hey.
Benimki de işte arkadaşlar biliyorsunuz Rafet'in hayatı. Bu da Merve ve kardeşlerin hayatı. Üç kardeşler arkadaşlar. Ee, orada fazla konuşamadık Gulaş'ta Merve ile.
Evet, çok müsait değildi orası. Bir de babam falan da vardı.
Ee, Merve'nin annesi vefat etti değerli takipçilerim. Bu küçük e, Fatma Deren bir, bir buçuk yaşında mıydı?
Fatma Deren. Kızlarım. İki.
İki yaşında. Annesi öleli de bir sene olacak neredeyse.
Bir buçuk sene oldu.
Bir buçuk sene bir yaşındaydı arkadaşlar bu çocuk. Merve hem annelik yapıyor hem babalık hem kardeşlik hem ablalık yapıyor buna.
Üç bacı kaldı.
Üç bacılar, babası var bir de yazık Aydın abim. Allah razı olsun Merve yazık çocukların ilgileniyor. Hem anneliğini yapıyor evde hem de yemeğiydi, çayıydı.
Onların banyolarını yaptı. Okulu terk etti onların için okula gidemiyor.
Okulunu ne bıraktı yazık çocuk.
Gidemiyor.
Ne olsun?
Evlerini barklarını koyup gidemiyor diyor.
Vallahi şey diyorlar bana, sen tam İstanbul çocuğusun diyorlar. Vallahi.
Sana mı?
Bana heye, sen tam İstanbul çocuğusun diyorlar
<laughs> Ne
Aman.
bana.
olsun, ne öğreteceğim bunlara bakıyorum Merve akıllım.
Benim cennetim de belki burada, benim
Aynen
Hep
ha benim imtihanım da
aynen.
Allah seni Allah da belki
arkadaşlar, yapacak bir
Aynı
seni
şey yok.
rahmetli annenle böyle oturduyduk kız.
Allah da he
Heye şurada, heye şurada mıydı ki?
Kemer altında
var.
Heye söyledi.
oturduk kız.
He şurada.
Aman dedim Gonca abla geldim koca bir demlik çay demledim simit.
Orada sumya Masa kurulu he.
Dedi dedi elim ayağım titredi, Rafet çevirdi yoldan dedi geldim dedi, girdim
Masa ne diye orada kız
He
dedi.
kurulu kız.
İrame nenem diyor, İrame ablam bacım diyor.
Masa ne kurulu kız o bile duruyor.
Akraban diyor, senin Alettin deden annemin akrabası olur.
Tabii canım biliyorum heye.
İl değilsin, il değilsin Merve'm, yeğenim il değilsin Akrabam.
He he akrabayı. Benim evimin akrabası olur.
He, il değilsin.
Şey var ya.
Öyle Kaş dayımın kızı da siz de gelin. Hatice ablam,
Hey Hatice gelir.
Ee,
he Hatice da dayının karısı.
Hatice, Hatice teyzeniz arkadaşlar.
He, he benim de dayımın kızı oluyor.
Hatice yengeniz.
Annemin dayısının kızı.
yengesi olur bunların.
Ee,
Benim de yengem olur, dayımın karısı olur
<laughs> aynen.
Ee, ben benim dayımın
arkadaşlar. <laughs>
Yani. Ne olup ne yapıyorsun görmeyeli?
kızı bunların gelin olur.
Nasılsın?
Vallahi ne öreyim Rafet abi, misafirlerimiz neyim vardı.
Ay ne bileyim.
He,
Ondan sonra
Gelenimiz gelimiz oluyor.
gelip giden oluyor.
gelenimiz gidenimiz bir görsen.
He.
Ondan sonra
He.
Kote tutuyordun dün de gördüm şöyle ayaküstü.
heye heye iz, şey ettim. Dün de kote döktüm. Ondan sonra bu onda kargomuz geldi, onu çektim. Dün de Özlem'in yaşantısı vardı.
Kargo?
Serpil yenge vardı. Sultan yenge vardı. Suna hala vardı.
Kargo kim getirmiş kargoyu?
Ondan sonra öyle bir bakmaya gelmişler. Özlem yenge de takipçileri yazmış işte bu çocuğa destek olun. Niye gelip gitmiyorsunuz diye.
Çekti mi?
Ondan sonra vallahi ben hiç demedim.
Çekti mi seni?
Kendi dedi Merve dedi aç dedi kızım dedi belki sen utanın çekinin dedi.
He, iyi yapmışsınız.
Yani dedi, senin kanalına bir destek olur dedi.
Aynen Özlem abla ben de çekti geldi bize de.
Ondan sonra parayla değil kızım dedi burada bir iki kelime çıkan laf dedi burada dedi.
Aynen
Ne var
Onu konuşup
he tabi.
sanki ya?
giderik dedi.
Bir kelime laftan ne olacak?
Öyle yani.
İyi yapmışsın.
Allah razı olsun. Herkes destek veriyor. Destek veren herkesten Allah razı olsun.
Niye Merve'm ne olacak ben kanalıma çıkarıyorum
Sağ olsun.
He.
diye suç değil akrabam yeğenim il değilsin ha.
Ee, bu senin abin olur abam.
Ha.
İl değilsin ben senin bu büyük abinim il değilsin akrabamsın
Ee,
Ha.
daha sen sen daha on sekiz
köylümsün yarım elma gönül alma ne olacak sanki.
Aynen öyle de.
Fatma haydi bir
yaşında on sekiz yaşındasın.
Fatma Dere.
selam ver izleyicilerime.
Teyzelerine bir selam ver.
Daha Rafet abin de otuz sekiz
Selam.
Teyzelerine bir selam ver.
yaşında.
Selam ver haydi bir.
Selam de. Teyzelerim ne yapıyorsunuz de.
Selam, ne yapıyorsunuz?
Yaz.
Utandı utandı o. Heye heye.
Seninle konuşuyor görüyorum sen kota tutuyordun evvel gün.
Heye.
Gördüm.
Konuşuyor iyi konuşuyor işte arkadaşlar.
Babanı da slayt atmışsın yonca biçerken ne zaman ineklerim vardı.
Heye de o çok çıkmak istemiyor arkadaşlar
Utanıyor ya.
Baban.
kanala.
Ee, ne ya?
Ee, istemiyor böyle sosyal medya platformlarında çok bulunmak bulunmayı sevmiyor, istemiyor.
Ne öğreteceksin olsun kızım olsun.
Utanıyor ya. Aynen. Babam da öyle ya.
Ee,
Sen baban da öyle ya.
İrahmen'le biz çekiniyoruz. Babam da çıkmaz
o da
Babası da çok çok.
hoşlanmıyor.
kızı he şey diyor.
E o da kızıyor.
O da kıt çıkar.
Mevlüt emmin de kızıyor.
Kıt, kıt çıkar.
O da hoşlanmaz.
O da kıt çıkıyor. Fazla çıkmıyor.
İrahmen'le ben. Bak Mevlütcan bile çıkmaz.
Bir pilav piş geldiğimizde
O da mı çıkmıyor?
Ne arasın?
hiç berçan çıkmaz hele.
Şimdi bak çekeceğim dedim.
Pilav
Bak Fatma çekmeseydi Mevlütcan e, emoş, emoş çekmeseydi Mevlütcan çekeceği.
Emoş çekti arkadaşlar. Emoş çekiyor. He.
Emoş çekiyor.
ne?
Şimdi kaçtı.
Pilav pişirirken pilav pişirirken vallahi zor.
Bizim Emoş da utanıyor Rafet abi çıkamıyor şöyle.
Lafı diyorlar diye Mevlüt'ten utanıyor.
Olsun çıkartma.
Ee, utanıyor.
Çıkartma çocuğu. Çıkmak istiyorsa çıkar. Çıkma. Yarın büyüdü mü çıkar.
Zorundan
Hiç de
Çıkarma.
çıkarma ya.
He.
kapatma kanalını devam ettir.
Zorundan çıkarma ya.
Ha.
Gönülsüz olmasın.
Allah işte.
Devam ettir kanalını da kapatma.
Ha.
Sevgili takipçilerim, benim kanalımdaki izleyici dostlarım, takipçilerim, ahbaplarım, arkadaşlarım, Eskişehir'deki takipçilerim, yurt dışındaki takipçilerim, Merve'nin ve kardeşlerinin hayatına da desteklerinizi verirseniz, destek olursanız çok sevinirik.
Ee,
Öksüzler, üç tane kızlar, en küçüğü şu çocuk arkadaşlar annelik ablalık yapıyor. Ondan sonra Merve'de. Vallahi yukarı çıkalım kahvene içelim dedim Merve'ye gideceğim Rafet abi içmem dedi.
Sağ ol dedim he.
ya bu.
Ondan sonra İrame yengeniz de böyle oturuyor işte. Ne öğrenelim ne yapalım.
İramen ne sen ne ördün ya
Bu
Ben de hastayım
nasıl?
pazar diyalizi yok oturuyor ne olsun yarın.
ya. Ay üç gündür işte böyle.
Yarın gidecek misiniz diyalize?
Yok bir güne.
Pazartesi gidecek. Bir pazartesi günü pazartesi çarşamba cuma.
Ara aşırı gelse yarın gidelim bunlara.
Bu on pazar yarın gidecek.
Hı.
Yarın gitmeyeceğim.
Yarın hafta içi bak pazartesi çarşamba cuma gider.
Ha, hafta içi mi gidiyor?
He Merve'm, akıllı Merve.
Aşırayı arayalım da.
Pek zor, pek zor arkadaşlar. Hastalık da çok zor.
Aşıra giderse gider.
Aşırengeni diyordu evet dün bazlama etmiş gittim.
Arayalım ya giderse
Lan dedi Merve'ye ne zaman gidelim dedi. Deyip duruyordun gidelim Merve'ye dedi.
He.
Aşırenge sen ne zaman dersen götürürüm ben giderek dedim.
o da olur diyor.
Fatma'ya da cips mi aldın bir yüz birden?
Eyvallah istedi. Arkadaşlar zararlı biliyorum ama yani çocuk yapacak bir şey yok. Her istediğini de almıyorum ama durmuyor.
Çocuk durmuyor ki.
Ne pişirdin ha yemek ne pişirdin ya?
Vallahi ne pişirdim?
Evet akşam ama.
Yeşil fasulye pişirdim. Dolapta buzlukta vardı.
Onu
He.
Ondan sonra yazdan onu kavurdum.
kavurdum da.
Bir de pirinç pilav yaptım yanına.
Yeter bize de.
Ne örüyor?
Merve belledin her yemeklerini bilmez.
Ne zaten bile.
Belledim arkadaşlar.
Annen seni hiç mutfağa bile sokmazdı Merve'm diye.
Arkadaşlar ben bir şey yaşantı yaşardım ki yani herkes bana hayran kalırdı mesela.
Nasıl bir göreceksin arkadaşlar? Bir sosyetik büyüdü, bir sosyetik büyüdü. Merve'ye dedim. Ceketini ne omuzuna koydu okula neye gelirken. Ondan sonra takipçilerim bir bisikletten düştü. Yazık dişlerine hep kırıldı. Ağzındaki dişlerine hep takma.
Bakma arkadaşlar.
Yazık vallahi.
O dilim yarıydı mesela. Dilime canlı canlı dikiş attılar arkadaşlar. Benim başıma gelmeyen kalmadı ama e, ben bunu kanalımda da hiç bak dillendirmedim.
Çok şükür. Çok,
Sen söyledin.
Ben he söyle.
He.
çok şükür iyi bugününe.
Bisikletten neye düştü yazık çocuk.
Ne yapalım olsun bakalım anne.
Olsun Merve'm, akıllı Merve'm.
Olabilir yani.
Mecbur bakacaksın kızım.
Her, her,
Kim bakacak?
her
Abo.
Hem onlara anne olacaksın, hem abla
şeye
Kaynanam öldü de gelmişler oturmuş dedi Salettin dedesi.
olacaksın. Hem anne olacaksın, hem abla olacaksın, hem kardeş olacaksın.
Abu emmimin kızı olur diye.
Bunları sen paylaşacaksın.
Benim kaynanam emmisinin kızı olur dedi ya.
Bunlarla mecburen bunlara destek çıkacaksın.
ilgileneceğim, destekleneceğim arkadaşlar.
Bir de bebeğin akrabası olur.
Ha.
Ee, ama işte
Sen haydi mesela evlenip gitsen bu çocuklar dağın başında ne olacak bu çocuk?
ha
Haydi mesela sen evlensen gitsen şu küçüğü götürebilirsin.
ha
Öteki ne olacak?
Tabii.
ötekini öğrenecek, o da öyle.
Ha.
Ee,
Aynen öyle. Icık bir dur. Icık bunlar büyüsün, birbirlerini taşıyacak şekilde olsun.
kendini bir topla bir kere onlar da yemek pişirmeyi öğrensinler.
Alnına yazılırsa evlenin, nasibin kısmetin açılırsa kızım.
Getir babasına bir şey bulursa.
Ha.
Giden evlenin giden, nasibin kısmetin açılırsa.
Ay şey de bak hele.
Eğer nasibin kısmetin açılmazsa
Ne dedi?
Baban bir şeyine bulursa bir yine evinizi
kendin,
Ya saygı duymak lazım arkadaşlar ama e, ben olduğum sürece de
açar da.
baban daha genç.
ha yani e, bu çocuklar iyileştirene kadar yani e,
Evlense iyi olur ya işte. Layık da kız, ne yapayım?
Nereye kadar bekleyeceksin kızım amma?
yani orası da öyle, bilmiyorum.
Mecbur. Haydi misal gelin gitsin Merve'm kızım, şunu götürün yanında.
Onu
Ötekini de götürün.
İlin oğlu kabul edecek mi etmeyecek mi?
Ha.
gitmez yavrum gitmez.
Kail gelecek mi gelmeyecek mi?
Olmaz.
Şimdi gelin olduğun evde kaynan olur, kaynata olur, görümcü olur, kaynı olur
Ha.
Herif de kain olmaz ya.
misal. Mesela ilin oğlu aldığın enişte belki niye getirdin bunu? Bir sen misin bacısı evde yana koysan evde ya küçük.
O babası da bakamaz.
Ya ben zaten ha.
Ak koynekler kirlendi, goncamdan olanlar dillendi, büyüdü. Allah'ım kanı kanı rahmet eylesin.
Amin.
Köylerin yarısıydı, iyiydi.
Sokaklar dolusuydu da.
Cenab-ı Allah sizden daha çok seviyormuş.
İlahi takdir böyle gitti onlar.
Öyle yani yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Ha, ne olacağım?
Ee, ben hiç isyan etmiyorum hiçbir zaman.
Hiç isyan etme.
Allah'tan geldi.
Ne diyelim annem, ne yapalım?
Ha, öyle yani.
Hiç yapacak bir şey yok Merve'm.
Nar gibiydi Eli yüzü nasıl güzel.
Ee, Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Benim annem imanıyla öldü.
Pavur pavurdu.
Benim dedem de imanlıydı.
Bir güzel
Aynen.
Anneannem de yani.
idi.
E, hepsi he, hiç
Resmini attın hiç gördüler mi?
He geçen gösteriyordu.
görmedim, atmadım çok. E, sadece bir videoda gösterdim.
Gelinlikli.
Ben e, onun bunun üstünden prim yapan bir insan değilim arkadaşlar. Ben kendi emeğimle e, bir
Aynen.
Biz öyle yaparız.
şeyler yapmaya çalışıyorum.
Biz hiç kimseden istemezdik biz.
Çabalamaya çalışıyorum.
Biz istemezdik, öyle isteyenlerden değilik.
Ama inşallah e, Allah bizi bu yola soktu.
Allah için yardım eden eder.
E, destek verenlerden hep Allah razı olsun. Herkesten.
Hayır.
E, ilerlememiz lazım. İlerlememek için, ilerlemek için de bir desteğe ihtiyacımız var. Allah razı olsun.
Ben çıkarırım kanalıma, hiç sıkıntı yok.
Bizim köyümüzde hep veriyor destek.
Merve'm olsun kızım, hiç sıkıntı yok.
Yani e, arkadaşlar ben laf söz olur diye hani artık laf sözü hiç takmayacağım arkadaşlar.
Olsun.
Ne yapalım
Dün
Ben
kapıda görürler Allah'a.
mesela
sana zamanın birinde ne dedim, gel Merve'm dedim, çek
ha
Gel yeğenim de.
dedim, at dedim, yeğenim dedim, akrabam dedim, hiç sıkıntı yok.
ha he
Bak Hatice ablan var ya, Onur'un annesi. O Hatice ablan kanalına da ben konuştum da açıldı.
he he
Demedi mi sana, demiştim.
Kaç kere geldi bize.
he
Dedi mi? E, ben çok konuştum olsun ama ne var konuşmadan.
Abo.
onlar da geldi bize mesela, Allah razı olsun, onlar da konuştu.
Ak kız.
El öpmenin ağız kirlenmez. Ben de varırım bir gün konuşurum.
Ak kız ne çok geldi.
Neye konuşurum, sıkıntı yok, olsun konuşurum.
Ak kız kaç kere geldi buraya.
Zaten görüyorlar, konuşuyor, takipçilerimiz olsun, seyircilerimiz olsun.
He. Bir zarar olmaz ki riavetin kimseye.
Telefonla konuştuklarımız olsun, özelden konuştuklarımız olsun. Allah razı olsun.
Ya Allah razı olsun hepinizden arkadaşlar.
Hiç Aydın'a selam söyle.
Ee, aleyküm selam.
Benden hiç kemlik gelmez, kötü gelmez.
Ha.
Aydın abiyle konuştum ben geçen ağaç koydu.
He.
Hiçbir şey olmaz, bizlerden zarar gelmez.
Vallahi Gonca da akrabamı yedi. Anan bir düğün oldu bir hafta.
Bir köylü olmaz.
Anan dua oturdu Bahattin Emin'in hayatında. Bir güzel aynı ay gün çalmış gibi.
Gün çalmış gibi.
Şuradan halayın başından bir tuttum.
Apo.
Anan duvakta oturuyor. Babaannen rahmetli, ikisi de rahmetlik oldu.
Şöyle gülü gülü verirmiş ya dayı.
Rahmetlik oldu.
Annen tilden ev sererlerdi.
He.
Ezeni Muhammed'imiz okunuyor arkadaşlar, aziz Allah.
Aziz Allah şifaat ya
Ya
Ondan sonra
Resulallah.
Resulallah, la ilahe illallah.
annen tile öttü. Oyalı himenleri, boncuklu himenleri evvel ciğiz duvak neyi vardı.
He.
Yedi gün düğün oldu annen, sekiz gün. Bir hafta halayı bir tuttum Bahattinlerin o yolda. Çalgı çalıyor, halayı sekiyor. Babaannen de annen til diye. Cihizlerini dua herkes bakıyordu. Toplayıvermiş, halayı çekenlerin eline vermiş. Ondan sonra dedim ki Goncapla dedim, himenleri girip topladım. Gelinliğiyle oturuyor annen kucağına, gelinliğin üstüne koydum. Ondan sonra babaannen geldi rahmetlik. Niye dedi topladın yavrum dedi, ben dedi halayı sekenlere verdim, olmaz dedim. Goncaplanın el emeğe göz nuru dedim.
Benim annem bir kuşun kanadını çizer arkadaşlar şuradan.
Bir tane imeni var benim de.
E, mesela bir kuş gelsin onun kanadını işlermiş yani öyle.
Nasıl ki dikiş nakışa gitti annen.
Ha,
Al
Bir göreceğin şurada bir kakili vardı annen.
birinciymiş. Ha.
bir bakalım bir Bak hele
Nasıl bir bakan bir diye bakardı şuraları.
Yüz sene döndürücüsü varmış arkadaşlar benim annem çok güzelmiş.
Allah'ın iyi kuluyor. Bak hele.
Bahattin deden sini getirmiş. Eve sini gelirdi.
He.
Sini gelmiş annen sini davuduyor. O köprü öyle diyordu bu deden gelin.
Alime Köprüsü diller bizim köyde.
Ha o köprü iyice küçücüydü.
He biliyorum.
Ha demiri ne yiyordu kenarlarının. Ondan sonra
Büyümüş bayağı.
Sinileri koymuş. Goncaplar dedim. Sinimi dağıtıyorsun dedim. Heye dedi. Poğaçanın kenarına açıverdi. Birine hak koymuşmuş tabağına götürüyordu.
Abo.
Tabağının hakkı verdi. Al dedi. Şunu ye dedi. Üç dilim baklavaydı.
Geçmiş gün yedim.
Geçmiş gün üç dilim baklavaydı. İki dilim de şöyle kesme koyda derlerdi ya, siniydi.
He. He sini.
He, ondan sonra verdi, yedim.
Hepsi.
Gonca dedim, Allah hastalığı yüzde eskitsin dedi. He dedi, filan zamanda da, da düğünüm olacak dedi. Düğünüme de gel dedi. Neyse evvel yağlama da olurdu. Kart ne neredeydi?
He öyleymiş evet.
İki şeker, iki püsküt kese kağıdının içine kollardı.
He.
Kapı kapı
Kapı
He öyleymiş.
verirlerdi.
kapı evlere götürürlerdi çocuklar.
Geliyorlar mı?
Çocuklar evlere götürürdü Mervem. Evlerden yumurta verirlerdi. O yumurta oğlan evine giderdi.
Da bir şey verirler.
Kahvelere götürdüler mi onlara para verirlerdi.
Para verirler. yirmi beş kuruş, on kuruş.
Ondan sonra o para paralar
<laughs> Bekliyorlar.
Mıstık eklesinler.
paralar yağlama Davuda'nın olurdu.
He.
Paralar yağlama.
Dur Deren düşen kızım burada.
Haydi git haydi.
Hadi git. Hadi git abi. Yengen yanına haydi. Haydi yavaş.
Usul git. Düşme Deren.
Heh.
Ondan sonra o yumurta
Düşme annem.
Yavaş yürü.
İyi git.
yumurta da e, evlerden yumurta verirlerdi. O yumurta verenler oğlan evine giderdi. Yemek pişirirlerdi. Sulu yumurta, kote. Ondan sonra annenin düğünü cuma gün bayrağı dikildi. Düğününe vardım. Alettin dedengile gittim. Kına pilavı pişiyor.
Tamam.
Ondan sonra suraları sermişler. Kına pilavı Bahattin emmigil götürmüş.
Tamam gitsinler.
Kınacılar. Ondan sonra kınası oldu. Yemeğini pişirmiş.
Koya bura yığılmıştı.
Hep koyu oradaydı.
Kına pilavında.
İriyam alan var ha.
He?
Etli İriyam alan.
Annemin teyzesi arkadaşlar.
Te, annenin teyzesi yemek pişirmiş kına pilavı, kotesi.
Aşçı kendisi.
Kopakla kavurmuşlar bir göreceğin üstü yoğurtluca.
He.
Yuh ekmeği anneannen sulamış.
He.
Herkesi vallahi yediler içtiler. Ondan sonra
Girmişsin onlara.
cipsini yengen elinde haydi al gel daha orada.
Ab, ablan da babam haydi.
Ondan sonra
Orada mı?
Hmm, aldı ya.
iyice düğün oldu annen bir hafta gittim bir hafta çalgı çaldı. Baban da bir göreydin ayın on beşi gibiydi baban neydi işte.
İyiydi ya bu
Annen ölünce baban da bozulmuş yaz.
değişti ya tabi.
Vallahi ben kırk yaşında kadına döndüm, senin inanın ruhum.
Aynen aynen.
Ruhum arkadaşlar.
Allah'ım gelin şimdi gelin.
Tamam Deren şunu al da oyna.
Allah'ım gani gani rahmet eylesin. Akıllı Merve'm bunlara bak.
Kolay değil he. Onlara, onlara bak.
Bunlara bakacağım. Bunlara annelik ablalık yapacağım.
Allah sana da cennetten yer verir onlara bakarsan değil mi?
Selam ver haydi bir el salla.
Hadi selam ver ablalarına.
Heh, şöyle bay bay.
Hı.
Öyle işte Merve mecbur yapacak bir şey yok.
Vallahi yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Çare yok. Ne olacak bu hayatı.
Ne öğreteceğiniz arkadaşlar?
Allah'tan gelen her şeye e, şükür etmemiz lazım.
Çok şükür.
Sohbetlerimizi diyor, muhabbetlerimizi diyor.
Cenab-ı Allah kapımız açık herkese, ne yapalım?
Ne öğrenelim? Öyle işte sevgili takipçilerim.
Alnımıza yazılmış bu yazı, çare yok.
Bugünlük de bu kadar olsun kıymetli takipçilerim. Ee, takipçilerimiz evde devam etsin Rafet abi de.
Ben evde devam ederim sonra Merve'm. Ben evde devam ederim arkadaşlar.
Like'larınızı atın, mesajlarınızı, bir yerlerinizi yapın, olsun.
Yok sonlandırmam, ben evde devam ederim takipçilerim.
<laughs> Allah'a emanet olun.
Sonra görüşürük.
Yerleri yapın.
Hoşça kalın.
Alın.
İrafet'in kanalında kalın.
Haydi.
Haydi.
Evet takipçi arkadaşlarım, tekrardan evimize hoş geldiniz.
İyisin bana. Aman yemiyor.
Vallahi biz Merve'nin aşağıda çekimleri yaptık sevgili takipçi dostlarım. Merve gitti evlerine, çay içelim dedim kalmadı. Ha, o zaman Merve dedim, derelerde tavşanlar akşam olup geliyor yine akşamlar dedim. Akşam olmadan dedim evinize git kızım dedim. Yeğenim ne olur ne olmaz yolda yolakta dedim. Ben de dedim yemeğimi yedim, çayımı içeyim dedim arkadaşlar. Ondan sonra sevgili takipçilerim şöyle ikramlarla çizilerden almış gelmiş Mevlütcan Dünyar. Ondan sonra çay içelim arkadaşlar. Yeni demledim sobamın üstünde. Buyurun gelin çay içelim arkadaşlar. Bu de böyle olsun, ne öğrenelim. Yemek çay iç. Ondan sonra sohbet et, muhabbet et. Mevlütcan'a da doldurayım da o. Hı. Ne?
Demli olmasın.
Kime?
Hepimize demli uyuyamaz.
Ha. Gonca yaprağın nasıl düğün oldu diye anne.
Neye gidelim duvarına be.
Nasıl masa neydi olan dedi yolun ortasında.
Baba. Ben de daha yemeği bile var şey yap.
Yalan dünya işte aman. İki kapılı bir han, birinden gir birinden çık.
Nasıl güzel gelin idi.
Güzeller neyi sokmuş işte Cenab-ı Allah'tan geldi mi? Ölüm. Ölüm var. Ölüm olur koy yanar, ölüm var, ölüm olur ev yanar. Hani diller atalar ölüm olur ev yıkılır, ölüm olur koy yıkılır diye. Ondan sonra öyle işte.
Sen gene kendine ayarla şurayı.
O sonra içeri orada koy gelmiyor zaten.
Çocuğun parası düşmüş ama.
Hani ne öğrenelim on beş lirası düştüyse çocuğun ya. Dükkana gitmişmiş şunları almaya düşürmüş ne oluyor?
O düşünce yazdı.
Düşsün bağlım. Nasıl bulsa bulunur hayata neyi düşürmüş de karanlıkta bulamadıydı.
Oy. Buyurun arkadaşlar. Gelin çay içelim, oturalım, konuşalım, sohbet edelim.
Ah.
Gelin. Değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım, kıymetli bacılarım.
Şu. Şekerini atayım Mevlütcan'ın da.
Ben attım kendimi yine.
Al şu çiziyle yılan.
Ee, koyun.
Çıkmıyor arkadaşlar, saygı duyacaksın çocuk ne olsun. Ah.
Şundan da babası.
Verdim mi daha? Aynı o da.
O ince, o tuzlu.
O da aynı. O da aynı, o da aynı. Bundan, o da bundan, bundan, bundan.
Ondan şunu diyorum şunu.
Bundan, o da bundan, o da ondan verdiğim. Sevgili dostlarım, ne olacağınız? Böyle işte.
Gelin çaylar kahveler içelim. Merve yazık iyi ne olsun anne.
Ya evine ana baba oğlum yok diyor.
Adam üzülük bir de iyi.
Ağladım ya vurmuyor. Dayanamadım.
Acıdınız yazık.
Dayanamadım ki. O ev dönecek, o bahçe ekilecek, o çocuklara bakılacak, karnları doyacak.
Atalar dengine dememiş kalbur altında çocuk yavrularında küçücük diye.
Kalbur altında cücük, ufacık yavrular da yuvada küçücük. Ya, kalbur altında cücük, ufacık yavrular da yuvada küçücük.
Rahmetli Şirin'in öyledirdi.
Ya.
Ak koynaklar da kirlendi, senden olan da dillendi diye.
Bunu Naci annem dedi. İmman nenem öldü de, Derviş oğlu öldü, orada ağladım. İmman abam dedi, bu avatlar senin yerin değil İmman abam dedi. Benim dedi, dedi yavrum öldü dedi. Yavruları ufacık kaldı dedi. Biri işikte, biri bişikte dedi. Ah şey, mavi miltanlar dedi, kirlendi dedi.
Ah, ah miltanlar demiş.
Ah miltanlar kirlendi İmman abam dedi. Dünyaya gelenler de dillendi İmman abam dedi. Büyüdüler de asker oldu İmman abam dedi. Sana neler diyeyim ben, her şeyi diyeceğim de dedi. Gelin evde kaldı İmman abam dedi. Ah gelin yengem oluyor.
İç çayını iç. Ne olalım?
Ben de oradaydım. Şirin'e yoğurdu ha. İstanbul'daydı. Buraya bak.
Biliyorum canım anasının özüne yoğurdu.
Yoğurdu.
Buradan Mustafa Elçi'nin oğlu Ramazan enişteme, Ramazan Elçi'ye ve hanımı Hülya'ya, çocuklarına sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum.
Ya. Hmm.
Yolda gördük öğlenin Yüksel Alam'ın kızına.
Yüksel halamın kızıdı. Aksaray'da oturuyordu.
Her gün sana bakıyor diyor, selamlarımı iletiyorum, saygılarımı sunuyorum. Buyurun gelin Ramazan işte çaylar içelim, kahveler içelim. Ee, öyle oturuyorum işte, yemeğimi yedim, çay içiyorum. Arkadaşlar ondan sonra öyle.
Hatice bacım hastanede yatıyormuş yazık. İnişte şey dayımla. Hastaymış Mustafa dayı.
Yatıyor hasta kız.
E, Mustafa dayım hastaymış. Havuza gitmiş mi yoklamaya ne, ne bileyim.
Hatice annem dedi ki evvel gün.
Bak cennet mi? Cennet ya.
Ne dedi biliyor musun?
Hatice dedin bir koy.
Şöyle çölmekleri sıraladı da demişsin.
Bir koyan vardı Hatice dedin buna.
He şöyle çölmekleri sıraladı da çokolikleri nasıl çoğdu. Kazdı da bir de yedik demişsin ya.
Şöyle sıralanmış kumun içine. Ben de kerpiç kesmeye vardım. Kapıyı da açtı hiç saklamadı. Hatice bacıyla saklaman dedim. Aman ki el niye vardı saklayayım dedi. Sen yok yonsul yerden mi geldin İrahmem? Gel geldi akrabam dedi. Hep kumun içine dönmüş böyle bir baştan başa kadar. Bunlar ne hep çok alik dedi. Peynir kattım, yuttum, ettim dedi. Bastım dedi, döndürdüm dedi. Mustafa acısı çok alik peynirinden ikisi karışıyor ya.
Niye döndürürler o çölmeğe?
Acıyacak.
Dönünce de acıyor mu?
Bunda acıyacak tabii. Çiğde çölmekte acıyacak.
Mustafa'dan da Rusya'da yavrum bastım bastım oturuyorum. İnek ne hatta şey vardı dedi. Camız var hepsinden attım bastım.
O zaman camımızın neyi varmışmış?
Neydi ya? Gayrı de giderken doldurayım da vereyim. Hatta işte ahırı gösterdi bana. Gel kerpici kes dedi. Girdim oraya. Ahıra boku yığmış. Onu öyle nadir kestim. Samanını bir de saçmasını da. Git salmadı beni. Ocağı bir pakla olmuş çölbane. Tezahane nedir almış örmüş. Pakla bir pişmiş. Bir de kayısı kabartmış. Ondan sonra bir de ekmek sulamış. Oturdum karnımı doyurdum, yoruldum. Elli mi yüz mü kerpiç kestim. Nenem dedim aman arvamın da o şeyi çağırıyor hacıyı. Gülendemin hacı da benim arkadaşımdı. Senin arkadaş gibi hacı. Şakine şişmem de hacıyı pek severdim. Hacı iyiydi. Ne dese tutardı. Gülendem'e de selam olsun Aksaray'da. Gülendem'e.
Hacı abi esası iyiydi.
Abo nasıl hoşlanırdım. Ben dediğim müdde gelir de düğününe gittim ya. Gülbihara.
Nasıl iyiydi Hacı abi kız?
Nasıl şakıt şeycik. Küçük yani don gibi o da ama hacı başkaydı.
Dur ya. Neyse arkadaşlarım.
Baban gidiydim geldi ora. Burada dedim ora gelmiş. Motora yüklettik tezgaha gittik kapının ona bir döktük bir motor. Açacağım bir, bir de bokulik kazdı ve üç de ekmek koydu. İlhamım bir şey var mı dedi. Sonra bir süt vereyim dedi. Bir de süt doldurdu.
Sevgili takipçilerim, bugünlük videomuz da böyle olsun.
Yani böyle bir tek iyiliği Hatice bacımın iyiliğini unutamam ben.
Sonlandıralım arkadaşlarım. Hoşça kalın, dostça kalın.
O da Hatice, Hatice kimin?
Kendinize iyi bakın.
Hatice Topçu'nun Hatice o da.
Allah'ıma emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Ayşe'ye selam olsun Topçu'nun Hatice'nin Ayşe'ye.
Hayırlı nurlu akşamlarınız olsun. Haydi değerli takipçilerim.
Topçu'nun Hatice'nin Ayşe.
Görüşürüz. Sonlandır gayrı. Haydi görüşürüz. İyi akşamlar.
Like'lar atın, mesajlar yapın, beğenileri yapın. Buran Rafet'in kanalında kalın. Buran Rafet'in evi, Rafet'in yuvası, Rafet'in odası. Burada kalıyor Rafet. Ben aşağıda yatarım, sabah gelirim, akşam giderim aşağıya arkadaşlar.
Haydi hayırlı akşamlar arkadaşlar. Görüşürüz.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Haydi Allah'ıma emanet olun.
Haydi.